Arkadaşlar siz de bırakın, ondan sonra. İnanılmaz bir acı. Gerçekten konuşmakta zorlanıyorum. Çok üzgünüz. Yaşatmak için uğraştık. Hastanelerde takibini yapmaya çalıştık. Ancak maalesef kurtaramadık. İnşallah başka Elifler ölmez. Evladımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Hepimize Allah sabır versin.
Elif de yani sınıfta çok sessiz bir insandı aslında. Kimseyle bir problemi olmayan. Çok beraber bir anımız olmadı ama tanışıyorduk, konuşuyorduk. Aramızdan ayrılışını tabii yani beni de üzdü derinden. Düne kadar aramızdaydı, beraber derslere, sınavlara giriyorduk. Hayat planı yapıyorduk sonuçta ileride. Şunu yapacağız, bunu yapacağız gibisinden. Bunca yılda zaten bunu yaptık. Ve bunların hepsi bir günde, bir anlık bir kazayla son buluyor. Yani bu çok acı bir şey. Yani tarif edilemez bir şey. Ailesi için de öyle. Yani ailesine Allah sabır versin. Hastanede de görmüştüm. Yani çok çok üzgünüm Elif adına ve ailesi adına. Yani Allah sabır versin. Evet, gittim. Yani ben gittiğimde ufak bir iyi haber almıştı aslında kanamanın azaldığına dair. Annesinin yüzü gülüyordu ilk defa belki de. Biz de çok sevinmiştik. Aramıza döneceğinden emindik hatta. Yani inanıyorduk buna. Tekrar beraber konuşacağız. Onu gördüğümüzde sarılacağız. Yani her şeyin eskisi gibi devam edeceğini düşünüyorduk.
Mantıma mı girdin? Yok estağfurullah. Ya seni yerim.